Selam, bugün Netflix'in yeni dizisi Diplomat'ı inceliyoruz. Hızla yükselerek dikkatleri üzerine çekti. Şimdi bir an önce videoya geçelim. İyi seyirler. Her zamanki gibi önce kadroya baktığımızda başrollerde Keri Russell ve Rufus Sewell yer alıyor. Ayrıca David Gyasi, Ali Ahn, Rory Kinnear ve Celia Imrie gibi isimler de onlara eşlik ediyor. Dizinin yaratıcısı ise Debora Cahn. Konuya gelirsek eğer, dizi bize uluslararası bir krizin ortasında bir diplomatik kariyer memurunun İngiltere elçisi olduğu yeni işi ve başarılı bir politikacıyla olan çalkantılı evliliği arasındaki bocalamayı anlatıyor. on sekiz yaş ve üzeri olarak belirtilen dizi Amerikan politik gerilim dizileri arasında yer alıyor ve sekiz bölüme sahip. Diziye kasvetli bir deniz manzarası eşliğinde büyük bir uçak gemisinde yaşanan patlamayla başladık. Ana karakter Katie'nin heyecanlı yapısı güzel yansıtıldı. Özellikle de içerisinde bulunduğu politik durumdan dolayı beklemediği bir hamle yapılması onu güzel şaşırtmış. Politik göndermeler daha ilk dakikalardan bolca yer alıyor. Öte yandan her şeye çok hızlı başladık. Hem karakter için hem de bizim için oldukça hızlı bir gidişat var. Katie aracılığıyla siyasetteki ikiyüzlülük ve göz boyamalar da güzel yansıtılıyor. Kocasının da etkili bir politikacı olması güzel ama zıt karakterler olduklarından Hal, Katie'nin işlerini çok daha zor bir hale getiriyor. Bu yüzden adam biraz sinir bozucu bir karakter olabiliyor. Ülkeler arası krizi güzel yansıtıyorlar. Özellikle de henüz kesin kanıt olmamasına rağmen yapılan ithamlar bu gerilimi daha da arttırıyor. Öte yandan Katie'nin yanında çalışanların genel tutumları da aşırı derecede keyifli. Sadece ciddi bir meselenin getirilerine odaklanmayıp yancıların içlerinde bulunduğu duruma verdikleri tepkilerle ortamın yumuşamasını da sağlamışlar. Politik gerilim bizdeki kadar kaotik olmasa da bayağı dozunda veriliyor. Tek problem uzun bir süre boyunca karakterlerin geçmiş başarılarını pek fazla öğrenemiyor olmamız. Neden bu konumdalar, ne yaptılar, Hal'ın tepki toplamasının sebepleri ve Katie'nin seçilmesi gibi unsurları netleştirmiyorlar. İşini iyi yaptığı için değil de tamamen birilerinin keyfi isteği için belli konumlarda bulunanlara ve özellikle de kadın üzerinden yapılan tutumlara çok güzel değinmeler yapılmış. Giydiğiniz kıyafetten hatlarına ve size verilen tepkilere kadar ciddi bir ayrımı sert bir şekilde açıklıyorlar. Ayrıca dizinin güzel yanlarından birisi de tüm dünyadaki güncel olayları da içerisine katıyor olması. Rusya-Ukrayna savaşı da buna dahil. Üstelik diğer ülkelerin ses çıkarmaması üzerine de isabetli değinmelerde bulundular. Katie'nin kendine has tarzı işleri halletmesini izlerken çok keyif veriyor. Açıkçası diğerleri gibi biz de şaşırıyoruz. İçerisinde bulunduğu absürt durumları bile lehine çevirecek kadar sivri bir zekası var ama panik ve özgüvensiz hali onu bazen ele geçiriyor. Belli bir yerde ülkecek adımız çok fazla geçiyor ve bir dil karmaşası olan Turkey kelimesini de vurgulayarak küçük bir gönderme yaptılar. Ülke olan diye düzeltmeleri can sıkıcı olsa da bu durum artık Türkiye olarak telaffuz edileceğinden önemsiz bir hale geldi. Her ne kadar sorunlu bir evlilik olsa da aslında birbirlerini çok iyi bir şekilde kolladıklarının farkında olmamaları güzel olmuş. Hal, Katie'nin alışkanlıkları doğrultusunda düzenli olarak onunla ilgileniyor ve bunu tamamen doğal bir şekilde göze sokmadan yapıyor. Katie her seferinde onun hakkında daha olumsuz konuşsa da aralarındaki çekim bizce çok yerindeydi. Mesleğinde kocasının gölgesinde kalan bir kadının yükselişi çok başarılıydı.
Dizi bizce tam olarak aradığımız politik gerilimi veren bir yapım olmuş. Tek sorun aşırı derecede karışık olması. Az önce de dediğimiz gibi karakterlerin geçmişini çok uzun bir süre öğrenemiyoruz. Ancak olaylar o kadar kaotik ki bir anda yeni yeni isimler duymak bazı şeyleri algılamayı çok zorlaştırmış. Krizi bildiğiniz bize yaşatıyorlar. Siyasi politik yapımları seviyorsanız çok başarılı bir dizi olduğunu söyleyebiliriz. Başkan Trowbridge'in karakteri ve ideolojisi iki bin on dokuzdan iki bin yirmiye kadar Birleşik Krallık Başbakanı olan Boris Johnson'ınkine biraz benziyor. İsimlerin değiştirilmesine rağmen verilen bilgiler mevcut Başkan Biden ve Başkan Yardımcısı Harris'i yansıtıyor. Her dakikası ayrı bir heyecana sahip ve gitgide bir çıkmaza girmesi gerilimi de sürekli arttırıyor. Karakter tavırları ve diyaloglar çok keyifli ama konu çok karışık. Biz diziyi çok beğendik. Gerçekten de siyaseti sonuna kadar hissettiren bir dizi olmuş. Siz ne düşünüyorsunuz? Diplomat beklentilerinizi karşıladı mı? Düşünceleri yorumlarda bekliyoruz. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olmayı ve katıla göz atmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla bilgi almak için bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz.